Arkadaşlar, Eden emülatöründe Nintendo Switch oyunu olan Red Dead Redemption'ı 30 FPS'nin üstünde, bazen 40 FPS falan yüksek FPS'lerde nasıl oynayabileceğinizi göstermeye çalışacağım. Tabii ki burada donanımınızın da biraz iyi olmasının faydası, önemi olacak tabii ki. Yani çöp bir donanımla elbette yüksek FPS'lere ulaşamayabilirsiniz ama sonuç olarak yine de optimize bir şekilde oynamanızı sağlayacağımız ayarları göstereceğim şimdi arkadaşlar. Öncelikle Red Dead Redemption tabii kurulumları falan hepsini birazdan bakacağız ama şunu hatırlatmam gerekiyor. Red Dead Redemption oynayacaksam şuradaki ayarları yapılandırmak yerine arkadaşlar oyunun üzerine gelin, basılı tutun. Basılı tuttuktan sonra ayarları buradan yapılandırın. Yani bu şekilde yapılandırırsanız her oyuna özel ayarlar yapılandırmış olursunuz. Şimdi Red Dead Redemption'ı bu şekilde başlatıyorum arkadaşlar. Birazdan ayarları da göstereceğim. Neler yapmanız gerektiğini de söyleyeceğim, anlatacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi oyuna girerken tabii ki oyun arayüzünde olmadığımız sürece şu anda 60 FPS'leri şurada görüyoruz. Oldukça stabil. Bu arada arkadaşlar şunun da hemen bir girişimizi yapalım. Hızlı bir şekilde girsin oyuna. Göreceğiz hep birlikte. Şimdi buradan start veriyorum. Ve normal bir şekilde başlayalım isterseniz. Tamam, birkaç bir uyarı gelebilir ekrana. Ve tabii ki bu Red Dead Redemption'ın bir de güncel halini kurup oradaki FPS'ye bakacağım. Mesela görmüş olduğunuz gibi bu sahnede gayet yüksek FPS'ler görüyoruz arkadaşlar. En azından 30 FPS'in üzerinde görüyoruz. Hızlı bir şekilde buraya atladım. Çünkü direkt oyun içerisinden göstermek istiyorum. Yani bu daha önce emülatörlerde, özellikle Nintendo Switch emülatörlerinde Red Dead Redemption'ı bu şekilde stabil bir şekilde oynamak neredeyse imkansızdı arkadaşlar. Bakın şimdi çok rahat hareket edebiliyorum ve gayet akıcı bir şekilde oynayabiliyorum. İleride bu çok daha muhtemelen gelişecektir. Yani emülatör geliştikçe Red Dead Redemption performansı çok daha gelişecektir. Özellikle 60 FPS'ye falan bile çıkabilir ama biz yine de burada bugün 40 FPS'ler falan görebiliriz. Birazdan zaten yapılandıracağız. Şimdi ben şu şekilde atıma bindim. Gidiyorum. Ve FPS'yi görüyorsunuz. Yani 30 FPS değerlerine yaklaştık arkadaşlar. Bazı durumlarda FPS yükselebilir ama yani şimdi biz 30 FPS'leri gördük diyelim. Ben bunu aslında şöyle söylüyorum. Yani 30 FPS diye söylüyorum arkadaşlar. 40 bile görsem 30 FPS normal varsayım olarak ben bunu bu şekilde isimlendiriyorum. Ve görüyorsunuz zaten 30 FPS'de oynuyoruz.
Birkaç yama da kuracağım. Mesela çimlerin kaldırıldığı, çimlerden kastım şunlar arkadaşlar. Yerde görmüş olduğunuz. Şimdi bir tane mod paketi var bende bu oyunun. Orada çimleri kaldırıyor.
I doubt it. I ain't planning on staying very long.
Çimleri kaldırınca çok daha stabil FPS'ler alabiliyoruz. Şimdi 30 FPS'i gördük arkadaşlar. Görüyorsunuz. Gayet oynanabilir ve inanılmaz yani, güzel. Ve çıkıyorum buradan. Çıktıktan sonra sizlere bu arada arkadaşlar ben şuradan gamepad kullandığım için Overlay Options'tan Show Overlay seçeneğindeki tiki kaldırdım.
Well, it was the marshal who hired me. Police officer, do you know him?
Bu dokunmatik fonksiyonlar görüyorsunuz.
I think I heard his name. Said he got a telegram from some backwater pig club asking for a guide.
Ve dokunmatik fonksiyonlarla da oynayabiliyoruz. Yani burada sıkıntımız yok.
I guess it's none of my business.
Ama ben yine de bunu overlay'i gizleyeceğim arkadaşlar.
That's right.
Size söyleyeyim, Options'tan gizleyeyim. Gamepad bağladım. Sonuçta bu tarz oyunları gamepad ile oynamanız daha avantajınıza olur diye düşünüyorum. Çıkıyorum buradan. Exit Emulation diyorum arkadaşlar ve çıktım. Daha sonra öncelikle burada görüyorsunuz Red Dead Redemption'ın versiyonuna bakalım. Info kısmına baktığımızda versiyon 1.0.0, yani ilk çıktığı haliyle, Nintendo Switch'e ilk yayınlandığı haliyle. Genelde ilk yayınlanan oyunlarda hatalar olabilir, optimizasyonla ilgili sıkıntılar olabilir. Sonra güncelleme alıyor biliyorsunuz oyunlar. Şimdi ben bunun güncel sürümünü kuracağım. Bunu da nereden yapacağım arkadaşlar? Add-ons kısmından burada görüyorsunuz Updates ve DLC diye burada zaten belirtiyor. Tıkladığımda install kısmına geliyorum ve Updates and DLC'yi seçip önce güncelleme yapacağım. OK seçeneğine basıyorum ve Nintendo Switch Games klasöründe oyunlarım arasına gidiyorum ve burada Red Dead Redemption'ın ben de görmüş olduğunuz gibi 1.0.4 update, yani güncellemesi var. Bir de çimleri kaldırmak için bir yama var, No Grass. Birazdan bunun kurulumunu göstereceğim ama öncelikle update'i bir kuralım arkadaşlar. İçine girdim ve üzerine dokunduğumda hızlı bir şekilde bu şekilde update ediyor. Güncelledi arkadaşlar. Bir de güncelledikten sonra oyun içerisine gireceğim. Performansı ölçeceğim. Bunu kapatalım ve geriye doğru gidelim. Şu anda infoya girip bilgimize bakalım. Şu an bilgi 1.0.0 olduğu görünüyor ama geriye gitmemiz lazım. Ve burada görüyorsunuz, yukarıdan aşağı kaydırırsanız ekranı şöyle bir arayüzü güncelliyor. Güncelledikten sonra tekrar Red Dead Redemption'ı bulup üzerine basılı tutun ve infoya basın. Görmüş olduğunuz gibi versiyonumuz 1.0.4'e yükseldi. Ve daha sonra arkadaşlar girelim, bu şekilde performansa bakalım. Start diyorum ve custom okey, başlatalım. Aslında bu sahneleri kesmek de istemiyorum arkadaşlar. Ha, bu arada güncelledikten sonra lisans anlaşması gibi bir seçenek geliyor, onu da söyleyeyim. Hani güncellemediğiniz ilk varsayılan sürümde bu lisans sözleşmesi gelmiyor, onu da söyleyeyim. Güncelledikten sonra geliyor arkadaşlar. Bunu da Belirtelim ki bu ekranla karşılaşırsanız lan daha önce bu ekran yoktu niye şimdi geliyor diye düşünebilirsiniz. Hızlı bir şekilde bak, alt yazılar kapalı mı diye soruyor. Kapalı olsun arkadaşlar. Bir de emülatörlerde genelde arkadaşlar bu konsollarda olsun, konsolların oyunlarında genelde grafik ayarları diye yapılandırmalar çok fazla olmaz. En fazla gölgeyi kıs, parlaklığı aç gibi ayar olur. Yani ultra, düşük, yüksek veya ince ayar yapacağınız grafik ayarları olmaz. Çünkü bu oyunlar emülatöre göre optimize zaten edildiği için orada pek ayar sunmuyorlar arkadaşlar. Hani siz değiştirip optimizeyi kötü bir şekilde yapmayın diye, ayarları değiştirip oyunu oynanmaz hale getirmeyin diye genelde öyle yapıyorlar. Şimdi bu şekilde ben performansa bakacağım arkadaşlar. Girelim. Az önce yani 30 FPS'lerde sabitti. Gene muhtemelen 30 FPS'leri görürüz. Yani şimdi ben şöyle hızlıca gidiyorum içeriye doğru. Güncellenmiş halinde aslında şimdi daha da ben fark edilebilir bir şekilde FPS'imin iyileştiğini düşünüyorum arkadaşlar. Hani bunu oynarken fark edebiliriz. Belki izlerken fark edemeyebilirsiniz siz ama ben oynarken bunu fark ediyorum. Gayet akıcı oynuyoruz arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Ve herhangi bir sorunumuz yok. Burada duruyoruz. Yani güzel abi. FPS olayı konusunda mesela 40 FPS, 39 FPS ama ben yine buna da 30 FPS diyorum arkadaşlar. Şöyle biraz ilerleyeyim. İlerledikten sonra FPS'mize bakacağız. Bir dakika, ne yaptım? Yani bu FPS değerlerinde 30 FPS diyorum ben genelde ama 40'ı da görüyoruz arada bir. Düşüyor. 30 sabit diyelim. Yani şu 30 FPS'de de gayet akıcı oynanıyor zaten abi. Daha ne istiyorsunuz arkadaşlar? Yani şu kaymak gibi akan oyunda daha ne olsun? Gerçekten. Şimdi bir de çimleri kaldırıp deneyeceğiz. İsterseniz buradan tekrar çıkıyorum. Exit Emulation diyorum ve çıktık arkadaşlar. Bir de burada Addons kısmına tekrar tıklayıp buradan Install kısmına gelip buradan Mods and Cheats kısmına tıklıyorum ve okeyliyorum ve bir uyarı geliyor. Olsun, siz buna okey diyorsunuz ve yine Red Dead Redemption klasörümde no grass yani çimler yok diye bir dosya var. Buna tıklıyorum, buna tıklıyorum ve buna da dokunduktan sonra Room FS klasörünü görünce bu klasörü kullan diyorum ve izin ver diyorum. Görmüş olduğunuz gibi no grass for low space. Şimdi şunu demeyin. Abi bu update nereden bulacağız? Oyunu nereden bulacağız? No grass yamasını nereden bulacağız? Çimler yok yamasını nereden bulacağız? Abi bana bunları sormayın. Legal değil. Yani nereden indireceğinizi anlatamam. Bak burada isim yazıyor. Google'da böyle aratın abi. Bulun, bulmaya çalışın. Yani ben de sizin gibiyim. Ben de birilerinden sorup bulmuyorum. Araştırıyorum. Şimdi geriye gidiyorum. Bu arada yasa dışı tabii ki. Yani söyleyemiyoruz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Sizlere geriye gittim. Ta en başa döndüm ki şuradan yukarıdan kaydırayım, bir yenilesin arayüz kendini. Ve tekrar geliyoruz Red Dead Redemption'a. Şuraya tıkladık ve her şey tamam. Ve direkt bu arada şu shader'ı sileyim. Çünkü çim yamasını buradan clear shader cache diyor. Şu verileri temizle diyeyim. Çünkü çim yamasını kurduğumuz için yeniden start diyoruz ve okeyleyelim arkadaşlar. Bir de bu şekilde bakalım. Daha sonra emülatörün ayarlarını göstereceğim. Daha sonra emülatörü komple silip emülatörü nasıl kuracağımızı göstereceğim. Tabii ki bunu her videoda gösteriyorum. Videonun uzun olmasının sebebi emülatörün kurulumunu ta baştan göstermemden kaynaklanıyor. Ama yine de ilk kez izleyenler için bir kaynak olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi okeyliyoruz. Normal başla diyorum. Yani Red Dead bu arada eden emülatörü gerçekten gelişiyor ve eskiden bırak Red Dead Redemption'ı adamı hareket ettiremiyordunuz. Bakın şimdi arkadaşlar ne kadar stabil oynuyoruz. Eskiden Red Dead Redemption'da yani 5 FPS'lerde 10 FPS'lerde anca oynayabiliyorduk. Ve şimdi gayet çok da stabil. Bu arada grafikleri de yükseltebiliriz tabii ki ama şu an 720p'de oynadığımı söyleyebilirim. 1080p'de de 30 FPS alıyorum. Bunun garantisini verebilirim çünkü denedim abi. Yani denemediğim bir şey değil. Ben 720p'de oynuyorum ki hani sizin düşük donanımınız varsa 720p'de ayarlarda bu şekilde göreceğinizi hem şey yapın yani görün işte, anlayın. Ve şu anda çimler kalktı. Bakın görmüş olduğunuz gibi şurada çimler yok. Yani FPS konusunda çok değişti mi derseniz yine 40'ları görüyoruz ama yani hani çimler kalktı en azından. Çimlerin olmaması FPS'nizi 3-5 FPS daha arttıracaktır arkadaşlar. Yani bakın stabil 40 FPS'de 43-42 FPS'lerde oynuyoruz. Az önce çimler varken yine 35 falandı, belki 30-32 idi falan ama görüyorsunuz 40 FPS'lere çıktık arkadaşlar ki bu şekilde oynamak yani çok stabil, çok iyi. Size de öneriyorum arkadaşlar. Tekrar dediğim gibi abi ya yeni hesap aç, şurada paylaş, burada paylaş, kimse bilmez, görmez. Abi olmuyor işte arkadaşlar. Neden derseniz Action and Stuff geliştiricileri, ben YouTube kanalımda kesinlikle onların içeriklerini telifsiz bir şekilde yani ücretsiz bir şekilde paylaşmamama rağmen sırf sosyal medyadaki paylaşımımdan dolayı YouTube'a itirazda bulunmuşlar ve sosyal medyamı Sosyal medya üzerinden paylaştığım içeriği de YouTube illegal olarak algılayıp benim videoma, alakasız videolarıma telif attı abi. O yüzden abi benden istemeyin. Araştırıp bulacaksınız. O kadar söylüyorum. Ve o işlere de girişmiyorum artık. Her neyse arkadaşlar, şimdi buradan çıkalım. Exit Emulation diyelim. Ve ayarlarımı göstereceğim. Eden emülatörüne girdim ve yaptığım ayarları şöyle göstereyim. Tabii ki ayarları direkt girdiğinizde buradan yapmanızı tavsiye etmiyorum. Her oyuna göre kendi ayarınızı yapın. Bu arada benim yapmış olduğum ayarlar Samsung Galaxy Tab S8 Ultra Snapdragon 8 Gen 1 işlemciye göre yaptım. Ama benim yaptığım ayarları siz aynısını yaparsanız sizde de aynı performansı alacağınızın garantisi yok. Çünkü zirilyon tane cihaz var abi. Hepsinin modeli değişik, işlemcisi, RAM'i değişik, bilmem neyi değişik yani. Şimdi tabii ki ayarları yapılandırmak için buradan yapmayın demiştim. Oyunun üzerine basılı tutacaksınız. Basılı tutarsanız bu ekran geliyor ve bu ekranda ayarlar kısmına giriyorum. Önce GPU Driver Manager kısmını göstereyim. Buraya geldiğinizde arkadaşlar sizde sistem driver'ı varsa, sistem GPU driver'ı varsa kesinlikle bunu tercih etmeyin. Yeni driver'lar yükleyin cihazınıza göre, GPU driver'ınıza ya da donanımınıza göre. Şimdi burada benim sistem driver'ımı gördüğünüz üzere 0 versiyonunda arkadaşlar. Ama Mesa Turnip driver'ları yine Vulkan driver'larıdır bu. Bu da Vulkan, bu da Vulkan. Ama görüyorsunuz 1.4. Versiyonu ki bu çok fazla yüksek versiyonu arkadaşlar. Bayağı geliştirilmiş. Açık kaynaklı driverlar olduğu için bunlar sürekli güncelleme alıyor. Bunu daha önce bahsetmiştim. Ve tabii ki arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Yani bu driverları mesela indirmek istediğinizde fetch kısmına geleceksiniz. Bunu yeni eklediler bu özelliği. Şimdi burada bir sürü driver indirebileceğiniz kaynaklar var. Ama burada en güveniliri ve aslında en çok tercih edileni Kimchi Turnip'tir. Çünkü arkadaşlar açık kaynaklı en çok, en sürekli geliştirilen driver Kimchi driver arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ama siz tabii ki sistem GPU'nuzun hangisinin desteklediğini biliyorsanız ona göre de davranabilirsiniz. Burada mesela açtığımızda görüyorsunuz Mr. Purple Turnip'leri var. Ben bunu çok tercih etmiyorum. Game Hub uygulaması içerisinden alınan driver'lar var bu şekilde. Veya Kimchi driver'ları var ki benim en çok tercih ettiğim. Bir de bu var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Deneyin, hangisi sizde işe yararsa abi işte deneyeceksiniz. Kimchi'yi açıyorum ve burada en son yayınlanan 25.3.0 RC02 olan versiyonu var. Show Downloads kısmına geliyorum. Burada iki tane driver, ikisi de aynı aslında ama birisi arkadaşlar tabii ki GPU memorisinin kısıtlamalarını kaldırabileceğiniz bir driver. Ben bunu tabii ki arkadaşlar Ama performans olarak belki benim cihazımda çok istediğim gibi olmamış olabilir. O yüzden ben normal standart sürümünü seçiyorum. Siz standart sürümünde performans düşüşü yaşarsanız bunu da deneyebilirsiniz. Sonuçta çok düşük boyutu var abi. Tıkladığınızda üzerine indirir zaten arkadaşlar. Tabii ben indirdiğim için burada seçiyorum. Bakın sizde bu seçili ise sakın bunu tercih etmeyin. Şunu seçin ve bu şekilde seçtikten sonra GPU driver'ınızı geriye giriyoruz. Settings'e geliyoruz. Settings kısmında ben sistem ayarları kısmında burada limit speed kısmını görmüş olduğunuz gibi 400'e çektim. Bu normalde standart olarak yüzdedir arkadaşlar. Onu söyleyeyim, şu şekilde bir şeydir. Yani yüzdeyin. Ben bunu çektim, 400'e çektim arkadaşlar. O yüzden siz bu şekilde ya deneyeceksiniz bunu. Sizde 400'de daha stabilse 400'e çekin. Şu ayarlara karışmadım. Geriye gidiyorum. Grafik ayarlarında işte burada görmüş olduğunuz gibi ben 810p'ye çektim çözünürlüğü arkadaşlar. 1080p'de de oynayabilirim. 1080p'de 30 FPS alıyordum. Zaten yani gene 30 FPS alırım. Yüksek grafiklerde 30 FPS alınabilir. Ama ben gene de bir tık zaten grafik olarak çok fark edilmiyor. Mobilde oynadığınız için çözünürlük çok gözünüze batmıyor arkadaşlar. Ama siz tabii ki yine de istediğiniz performansı alamazsanız burada görmüş olduğunuz gibi 540p veya 270p'ye de çekebilirsiniz. Ama burada tabii ki 270p'ye falan çektiğinizde yani grafikler çok leş gibi olacaktır. Onu da söyleyeyim. Ama denemenizde fayda var. Aşağı kaydırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şunu açtım ben arkadaşlar. Burada bu ayarı açtım. Onun dışında aşağı doğru geldiğimde VSYNC'yi off yaptım. Bu şekilde off yapacaksınız. Ben böyle yaptım. Diğerlerine bakalım. Burada görmüş olduğunuz gibi FSR keskinleşmeyi kapattım abi. Çok da gerek yok diye düşünüyorum. Şurada da tam ekran moduna aldım arkadaşlar. Bu cihazınız 16'ya 9 ise bunu default zaten bu gelir sizde, şu şekildedir. Ama ben üstte ve altta siyah boşluklar olduğu için oyunlarda tam ekran almak için bunu seçiyorum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Grafiklerden sonra bir de şu ses falan, onlara karışmayın arkadaşlar. Sadece Eden Wheel kısmına gelin. Burada yaptığım ayarları göstereyim sizlere. Mesela aşağı doğru kaydırdığımda arkadaşlar RAI kısmını açtım. Aşağı kaydırıyorum. Zaten böyle değiştirdiklerimde global ayarları kullan diye seçenek yazar. Değiştirdiklerimi buradan anlayabilirsiniz. Ve aşağı doğru kaydırıyorum. Şurada bir dakika. Burada muhtemelen GPU seçmiş olabilirim. Sizde CPU yazıyorsa GPU seçin arkadaşlar. Bunu değiştirdim mi hatırlamıyorum ama bu şekilde. Onun dışında ASTC'yi yine GPU yaptım ve ATSC bu metodunu, bunu da low quality yaptım. Yani düşük kalite BC1 olarak seçtim. VRAM modunu agresif yaptım.
Ve onun dışında arkadaşlar Custom CPU Ticks kısmını açtım. Bunu açtıktan sonra Ticks kısmına görmüş olduğunuz gibi bir ayar geliyor. Bunu da bu şekilde çektim arkadaşlar. Ama tabii ki bunu bilip yapın. Neden derseniz burada uyarı veriyor zaten. Diyor ki ne, 77 ile 21.000 arasında bir değer seçin diyor. Tabii ben de 21.000'den bir düşüğünü seçtim bu şekilde. Siz de bu şekilde seçebilirsiniz ama tabii burada arkadaşlar CPU'nuzun kaç çekirdekli olduğu önemli. Yani ben bunu bu şekilde ayarladım diye siz de bu şekilde yaparsanız CPU'nuz 4 çekirdekliyse 3 çekirdekliyse cozurtabilir. Benim CPU'm 8 çekirdekli olduğu için ben bu değerlerde kullanıyorum. Onun dışında arkadaşlar burada bir de senkronize core speed'i açmışım. Onun dışında başka da hiçbir şeye dokunmadım. Şunu özellikle yükseltmiyorum. Çünkü benim video memory'm 4 GB muhtemelen. Yani GPU'm 4 GB RAM'i var. Yani cihazımın değil, ekran kartımın 4 GB RAM'i var demek bu arkadaşlar. O yüzden ben bunu 4 GB'da bırakıyorum. Yükselttiğim zaman karanlık siyah ekran oluyor. Oyun başlamıyor. Onu da belirtmek istiyorum. Şimdi ayarları da bu şekilde yaptıktan sonra emülatörü nasıl kurarsınız? Tabi videomuzun uzun olmasının sebeplerinden biri de bu. Yani çok detay giriyorum ben abi, yani bilin diye. Şimdi eden Optimization emülatörü var. Bunu komple siliyorum. Kaldır diyorum. Görmüş olduğunuz gibi o tamamen kaldırdım. Bir de Sudachi emülatörü var. Bu da Nintendo Switch emülatörüdür. Onu da belirteyim. Ama şimdilik bununla işimiz yok arkadaşlar. ZArchiver'a giriyorum. Çünkü benim Download kısmında görmüş olduğunuz gibi Eden'ın 3 tane versiyonu var. Zaten indirme linkine gittiğinizde karşınıza bu 3 tane versiyon çıkacak. Peki bu 3 versiyondan hangisini indirmelerde tercih ederim diye düşünebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi Adreno GPU versiyonunuza da bağlı bu. Ne demek istiyorum? Mesela Eden Android'i standarttır. Herkes indirip bunu deneyebilir. Bunu kurabilirsiniz arkadaşlar. Bu herkes içindir. Ama burada sizin Adreno 700'den daha düşük bir Adreno GPU'nuz varsa, yani Adreno 730, 740, 750 değil de 600'lerde Adreno GPU'nuz varsa bu Legacy APK olanı tercih edeceksiniz. Onu söyleyebilirim. Ama bu optimize sürümü de şu, daha iyi bir optimizasyon ayarları isteyenler için tercih edilebilecek versiyon optimizettir arkadaşlar. Benim de kullandığım bu optimize olandır. O yüzden ben bunu kuruyorum. Bunun üzerine tıkladım, indir diyorum. Yükle seçeneğine basarak bu şekilde kurulumu gerçekleştiriyorum. Burada size indirme linki olarak verebileceğim bir eden emülatörünün kendisi var. Bir de bu emülatörün ihtiyaç duyduğu bazı bileşenler var. Şimdi bunu aç diyorum. Açtıktan sonra izin ver diyorum. Get Started kısmına basıyorum ve buradan bildirimleri aktif etmemizi istiyor. İzin ver diyorum. Ve burada Prod.keys istiyor bizden. İşte bununla linkini vereceğim. Select Prod Keys kısmında Select Keys kısmına bastığımızda benim Nintendo Switch dosyalarım arasında Keys diye görüyorsunuz. Burada klasör oluşturmuşum. Açıyorum ve Prod Keys 19.01 versiyonunu seçin arkadaşlar. Bu şekilde açtıktan sonra içerisinde Prod Keys yazar zaten. Tıklıyorsunuz ve buradan Firmware zip dosyası istiyor ve versiyonun 19.01 olması şartı koşuyor. Çünkü eden emülatör en iyi optimize çalışmasını bu versiyonla yaptığı için bunu tercih ediyoruz. Select Firmware kısmına bastık ve yine Nintendo Switch dosyalarım arasında firmware'ımız burada. Üzerine dokunuyorum ve 19.01 zip olanın üzerine dokunduktan sonra kendisi otomatik zaten içeri aktaracak arkadaşlar. Siz burada bir şey yapmıyorsunuz, bekliyorsunuz. Böyle bekleyeceksiniz. Kurulum gerçekleşiyor. Zaten öyle çok uzun beklemiyorsunuz. Bakın görüyorsunuz, videoyu bile kesmedim hani. Böyle bekliyorsunuz ve kurulum gerçekleşiyor. Bu da gerçekleştirdikten sonra oyunlarınızın hangi klasörde olduğunu belirlemeniz gerekiyor. Buradan Add Games kısmına ya da Add Games kısmına tıkladıktan sonra Nintendo Switch klasörlerim arasında benim Games klasörüm var. Şimdi oyunlarım bu Games içerisine atmıştım. Bunun içerisinde görmüş olduğunuz gibi oyunlarım burada arkadaşlar ve bu şekilde bu klasörü kullan diyorum. Yani burayı gördükten sonra bu klasörü kullan dediğimde artık oyun klasörü bu olmuş oluyor. İzin ver diyorum ve her şey tamam. Şu Deep Scan'e tıklamanıza gerek yok. Derin araştırmasın arkadaşlar. Çünkü update'leri falan da gösteriyor. Kafanız karışır. O yüzden sadece OK deyin. Bu şekilde ve bitti. Devam deyin. Bir uyarı verecek. Bu emülatör henüz pre-alpha aşamasındadır diyor. Yani bazı hatalar yaşayabilirsiniz. Kapanabilir ki oyunlar, bende de bazı oyunlarda açılmıyor. Kapanıyor direkt falan. Hani o yüzden bu uyarıyı veriyor ki henüz şu anda bu emülatör alfa aşamasında olduğunu belirtiyor. Hata alırsanız yani bilin diyor adam. Okey diyorsunuz ve ben de mesela Crysis'te açamıyorum. Hata veriyor, kapanıyor. FIFA 25 hiç açılmıyor. Hiçbir emülatörde, bir tek yanılmıyorsam neydi açılıyordu? İsmini unuttum ama bir emülatörde açılıyor. O da çok teferruatlı bir emülatör ve bu şekilde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Red Dead Redemption'ın da nasıl kuracağınızı, üzerine basılı tutup ayarlar nasıl yapacağınızı biraz önce gördünüz. Daha da başka bir şey anlatıp videoyu da gereksiz uzatmaya ihtiyacımız yok arkadaşlar ve burada bitiriyoruz. Beğenilerinizi alırım. Algoritmada yukarılara çıkabilmemiz için en azından destek yorumlarınızı da alırım. Diyelim bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.